Değerli arkadaşlar, Kuzey Almanya Teşkilatı Hak ve Eşitlik Partisi'nden hepinize selamlar. Bugün on Ocak iki bin on beşte saat on dörtte çok güzel bir toplantı yaptık. Hamburg'dan, Bremen'den, bağlı bulunduğumuz bölgedeki eyaletlerden, çevre illerden pek çok arkadaşımız geldi. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk, fikir teatisinde bulunduk. Şimdiye kadar yaptıklarımızı konuştuk. Bundan sonra ne yapacağımızı konuştuk. Birbirimizi tanıdık ve çok güzel bir cumartesi günü geçirdik. Bunun için ben toplantıya iştirak eden bütün üyelerimize teşekkür etmeyi borç bilirim. Hepiniz sağ olun. İkinci konumuz da şudur. Şimdiye kadar bölgemizde bulunan eyaletlerde yapılan toplantılara, davetlilere her zaman icabet etmeye çalıştık ve icabet ettik. Çağrıldığımız her yere gerektiğinde imkanlarımızı zorlayarak gittik. Şöyle bir sıkıntımız var. Şimdiye kadar yaptığımız toplantılara veyahut da çağrıldığımız yerdeki yapılan organizasyonlarda katılımcı sayısı, yani insanların elinin altında mouse var, insanlar katılacağım diye tıklıyorlar. Ama gidiyorsunuz bakıyorsunuz ki normalde katılımcı sayısı otuz beş olması gerekirken dört kişi geliyor. Gidiyorsunuz kırk kişi olması gerekirken yedi kişi geliyor. Veya sadece iki kişi için buradan başka bir eyalete gidip geldiğimizi çok çok iyi biliyorum. Bu gibi konular bizi yıldırmıyor, bizi bezdirmiyor. Biz şimdiye kadar bunu yaptık, gittik ve bundan sonra da gitmeye devam edeceğiz. Hiçbir şekilde yılmadan, bezmeden. Ama artık sizlerin bazı şeylerden bezmeniz gerekiyor, yılmanız gerekiyor. Kararsızlıktan, bazı fikirlerde sabit fikirli olmaktan, tembellikten artık yılmanız gerekiyor. Ve bunun için de sizlerden ricam bir dahaki sefere toplantı düzenlediğimiz zaman veya sizin bulunduğunuz bölgelerde toplantı düzenlediğimiz zaman katılacak olan insanlar katılacaklarını beyan etsin. Çünkü biz de hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. Ve burada çok güzel bir ideolojinin, çok temiz, saf bir ideolojinin bekçiliğini yapmaktayız. Bunları sizi de ortak etmek istiyoruz. O yüzden eğer beraber çalışacaksak, beraber hareket edeceksek ve vatan için eğer bir şeyler yapmamız gerekiyorsa bunu defalarca belirttiğim gibi beraberce yapmamız gerekiyor. O yüzden sizlerden ricam, e, gittiğimiz bölgelerde, hatta belki iki yüz üç yüz kilometre gittiğimiz yerlerde buluştuğumuz toplantı bölgesinde belki iki sokak arkasında oturuyorsunuz.
<laughs> Belki yani size bu noktaya gelmek, buluşma noktasına gitmek beş dakikalık mesafe. Biz saatlerce yol gidiyoruz. Dediğim gibi biz bunlar hiçbir zaman için yılmadık, yılmayacağız. Ve Hak ve Eşitlik Partisi'ne gönül vermiş insanlara olan sevgimizden, saygımızdan zerre kadar azalma olmayacak. Ama artık sizler bu yılgınlıktan, bu bezginlikten biraz vazgeçmeniz gerekiyor. Bunun için sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya ve bizi çağırdığınız zaman istediğiniz yere gelip sizinle Hak ve Eşitlik Partisi hakkında ve değerli Genel Başkanımız Osman Pamukoğlu hakkında konuşup bilgi vermeye her zaman hazırız ve hazır olacağız. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.